Ne Diyor serisine yeniden başlıyoruz. Daha önce belli bir sureye kadar gelmiştik Ramazan ayında. Ara vermiştim. Şimdi bu ara vermeyi tekrar bakalım devam ettirebilirsem ara vermeyi bitiriyorum. Kuran Bana Ne Diyor serisini yeniden açıyorum. Fecr Suresi bugünün suresi. Bakalım bize Kur'an Fecr Suresi ile ne anlatmak istiyor? Fecr ne demek ve bana verdiği mesaj. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Fecr Suresi 89. sure, 10. iniş olan sure ve 30 ayetten oluşuyormuş. Sure iniş zamanı üzerinden bana ne diyor? Vahyin rehberliğinde 1. yılda Mekke'deyiz. Cahiliyenin karanlığı her yeri sarmış. Karşınızda bütün gücünü güçten alan kim güçlüyse o haklıdır anlayışını hakim kılan Darun Nedve merkezli değişik bir yapı var. Fecr Suresi bu gücün karşısında bir karınca gibi zayıf olan ilk Müslümanlara şu mesajı veriyor. Yaşadığınız çağda kendilerini Ad ve Semud gibi güçlü, Firavun gibi yıkılmaz gören zalimlerin karanlığı her yanı kaplasa da sakın ümitsizliğe kapılmayın. Her geceyi yarıp içinden sabahı, her kışı yarıp içinden baharı, her çiçeği yarıp içinden ağacı çıkaran Allah, ya önümüzdeki bütün engelleri yaracak ve şu dünya denen çekirdekten ahiret ağacını çıkarıp sizlere cennet meyveleri ikram edecektir. Bana ne diyor? Sayısı az, riski çok fazla bile olsa haklı olanların yanında saf tutabiliyor musun? Fecr kelimesi yarıp çıkarmak anlamına gelir. Geceyi yardığı için sabaha, toprağın yarılması ile açılan artezyen kuyusuna fecr deniyor. Surenin başı geceyi yarıp çıkan fecre yemin olsun ki diyerek başlayarak sonu da cennete girişle biter. Yani sıkıntılı sıkıntılı başlayan ama mutlu sonla devam eden, biten bir film gibi. Peki mesaj ne? Eğer Allah için çıktığınız yolda dünyadaki engeller karşısında yılmaz, dönmez ve yarıp geçerseniz bu yolun sonu cennete çıkar. Bana ne diyor? Nasıl çekirdek yarıldığında ağaç olur? Aynen onun gibi Allah'ın razı olduğu bir hayat yaşarsan gün gelir o hayat çekirdeği de yarılır, içinden senin için Tuğba-i cennet çıkar. Sure öne çıkan konu üzerinden bana ne diyor? Sen Allah'tan razı mısın?
28. ayet. Ayette Allah kulun Allah'tan razı olması, Allah'ın kuldan razı olmasının önünde gelmiştir. Halk arasında çokça kullanılan Allah razı olsun bir duadır. Ezbere söylendiğinde kavli bir duadır. Taşıdığı anlama baktığınızda fiili yanı ağır basar. Bu duayı yapan kişi şunu demektedir. Sen Allah'tan, Allah'ın takdirinden razı olmazsan Allah da senden razı olmaz. O zaman soru şu: ben Allah'tan, Allah'ın takdirlerinden razı mıyım? Nasıl yaşadığını söyle bana, sorunun cevabını söyleyeyim sana. Din tarafından sınırları belirlenen hayatın içinde her türlü meşru ihtiyacımı buluyor, mutlu ve huzurlu bir şekilde yaşıyorum diyorsan Allah'tan razısın demektir. Yok, eğer tatminsizlik yaşayıp sınır dışına çıkıyor, kendi sınırlarına cumadan cumaya, bayramdan bayrama veya cenazeden cenazeye dönüyorsan burada durup soralım. Allah'tan razı olan onun razı olmadığını yapar mı? Razı olmadığını yaparsa Allah ondan razı olur mu? Bana ne diyor? Ezberin içindeki anlama dikkat çekmek için bazen ezberi bozup Allah razı olsun yerine sen Allah'tan razı mısın de. Süreci inşa eden ayetlerden ilk inen ayetlerde leyl, fecr ve duha gibi zamanın dilimleri üzerine yemin ediliyor. Bunlar üzerinden zamanın karanlıktan aydınlığa doğru aktığı mesajı veriliyor. Ad, Semud, Firavun ilk iman edenlerin üzerinde çöken karanlığa benzetiliyor. Onlar üzerinden siz duruşunuzu değiştirmezseniz Allah önünüzdeki müşriklerin akıbetini de onlarınkine benzetecek mesajı veriyor. Evet, Fecr Suresi benim en sevdiğim surelerden bir tanesidir. Karanlığı delen aydınlık. Hayatın içerisinde ne zaman sıkıntıya uğradınız, ne zaman karanlık gecelerin bitmeyeceğini düşündüyseniz Fecr Suresi burada bir ışık, bir aydınlık olabilir. Hayat nasıl ki gece gündüze dönüyor ise hayatın sıkıntıları da dönebiliyor. Nasıl ki düşman çok kalabalık, çok büyük ve görünmez, sizin gücünüzün yetmeyeceğini düşünüyorsanız tam tersi azim ve gayretle ilerlediğiniz yolda gün aydınlığa dönüyor. Fecr Suresinin bize müjdesi. Evet, Fecr Suresi burada bitti. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Eğer yarın da yapabilirsem bunun devamı gelecek. Hoşça kalın.